Merhaba, Ritzz Atölye'ye hoş geldiniz. Bugünkü konumuz ponpon aparatı nasıl kullanılır, ponpon nasıl yapılır ve ne tür ipler kullanılır? Bunlar hakkında bilgi veriyor olacağım. Haydi başlayalım. Ponpon aparatı setimiz 3 farklı boydan oluşmaktadır. Büyük, orta ve küçük boy olarak. Büyük boy ile yaptığımız bir ponpon çalışması şu şekilde. Bu 3 tanesi mesela orta boy ile yapıldı. Bu 2 tane ponpon ise küçük boy ile yapıldı. Püsküllerini daha kısa keserseniz tabii daha küçülecektir. Daha uzun bırakırsanız, yani olduğu gibi bırakırsanız sadece düzelterek daha büyük bir ponpon elde edebilirsiniz. İpin türüne göre de tabii ki pomponun ebatlarında değişiklik oluyor. Mesela bu bir örgü ipiyle yapıldı. Bunlar ise pamuk iple yapıldı. Tek tek göstereceğim şimdi. Bu ponpon yapımında ince koton ipimiz kullanıldı. Pamuklu iptir. Böyle pofidik bir görünüm için mesela Himalaya Snow ipimizi kullandık. Örgü yünleri pofidik görünümler için daha uygun oluyor. Bu ponpon ise 3 mm tek burgulu ipimiz kullanıldı. Genelde makrame duvar dekorlarında, mesela makrame gökkuşağı yapımında aynı tür ip kullanmak isteyenler bu 3 mm tek burgulu ipimizi tercih ediyorlar ki daha uyumlu bir görünüm oluyor kullanılan iplerle. Bu da Lanea Cool Coton ipimiz. Bu Yarnart Jeans ipiyle yapıldı. Bu da Catania ipiyle yapıldı. Bu şekilde farklı türde ipler kullanarak farklı görünüme sahip pomponlar elde edebilirsiniz. Şimdi bir tane yapımına geçelim. Şöyle orta boy ile ben bu Lanea Cool Coton ipimizi kullanarak, hatta şimdi farklı olması için hardal rengini kullanacağım. Aparatın şu şekilde açıyoruz. Aynı şekilde burada da var. Şöyle bir görünüm elde ediyoruz. Bu hale geldiğinde aparatımız, ipimizi alıyoruz. İstediğiniz taraftan başlayabilirsiniz. İpi alttan tutun bu şekilde. Parmağınızın arasına sıkıştırın. Yani nasıl isterseniz bir şekilde tutun onu sabit bir şekilde. Ve sarmaya başlıyoruz. Ne kadar yoğun istiyorsanız o kadar fazla sarabilirsiniz.
Bu şekilde bu kadar sardım ben. Bu dolgunluk yeterli. Daha az sarabilirsiniz. Biraz daha arttırabilirsiniz isterseniz. Bu şekilde sardıktan sonra bunu kapatıyoruz ve diğer tarafa geçiyoruz. Yine aynı şekilde ipimizi alıyoruz. Alttan şöyle parmağınızı sabitleyin, tutun ve sarmaya başlayın. Ponpon aparatı kullanmanın en büyük avantajı, düzenli olarak bir ürün hazırlıyorsanız, mesela bir seri üretim yapıyorsanız bir üründe aynı ebatlarda ponpon yapmanızı sağlıyor. Her seferinde farklı ebatlarda ponpon yapmaktansa bu ponpon aparatlarıyla aynı ebatlarda ponponlar yapabilirsiniz. Bu ponpon aparatından videomuzun açıklama kısmında direkt linkten ulaşabilirsiniz. Ürün linki mevcuttur. Linke tıklayarak ürüne ulaşabilirsiniz. Tamamen göz kararı sarıyorum. Bu yeterli. Diğeri hemen hemen aynı oldu. Ve kesiyoruz. Bunu da aynı şekilde kapatıyoruz. Şöyle bir görünüm oluyor. Şu uzunlukları şimdi de kesebiliriz. Sonra da kesebilirsiniz. Şimdi bunu kapattıktan sonra şu buradan ince uçlu bir makas olursa daha iyi olur. Kesiyoruz. Böyle. Aynısını diğer tarafa yapıyoruz. Şu şekilde. Şimdi ipimizden yine bir parça kesiyoruz. Kestiğimiz ipi şu gördüğünüz kısımdan buradan geçiriyoruz. Şöyle göstereyim. Bu şekilde geçirdik ve düğüm atıyoruz. Düğüm atarken ben bir kere doladıktan sonra bir kez daha doluyorum. Çünkü sıktığımda atmaması için, diğer türlü sıkılığını kaybedebiliyor. Sonra bir kez daha düğüm atıyoruz. Şimdi açıyoruz kapakları.
Yine ilk baştaki görünüm alıyor ve çekiyoruz. Ponpon hazır. Sonra yapacağımız şey tabii ki buna form vermek. Avucunuzu şu şekilde birazcık yuvarlayın ki burguları açılsın ipin. Tekrar üzerinden şöyle geçelim. Ve pomponumuz hazır. Biraz daha düzeltilebilir. Siz istediğiniz şekilde bunu formunu verebilirsiniz. Orta boyu ile de bu şekilde bir ponpon elde ediyoruz. Aparatın kullanımı bu şekilde, oldukça basit bir kullanımı var. Aynı şekilde büyük boyu ve küçük boyu mevcut. Cool Cotton ipimizi kullandık. Birçok farklı ip türü kullanabilirsiniz ponpon yapımında. Biz size en çok kullanılan iplerden örneklendirmek istedik. Bu Lanea Cool Cotton, ince koton, Snow, Catania, Yarnart Jeans ve en çok sorulan 3 mm tek burgulu ip kullanarak örneklerini gösterdik. En çok sorulan dediğim 3 mm tek burgu ip ile ponpon yapılır mı sorusunu çok fazla alıyoruz. Evet, yapılabiliyor. Oldukça da güzel oluyor. Tekrar şu şekilde göstereyim. Ponpon aparatı ile ponpon yapımı az önce de söylediğim gibi oldukça basit. Bu şekilde hemen çok kısa sürede aynı ebatlarda ponponlar elde edebiliyorsunuz. Ürüne videomuzun açıklama kısmında direkt olarak linkten ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda ponpon yapımında Lanea Cool Cotton ipimizi kullandık. Şu şekilde bir ponpon elde ettik. Lanea Cool Cotton ipimize ve diğer göstermiş olduğum ipler, ip çeşitlerine açıklama kısmında direkt linklerden ulaşabilirsiniz. Tüm ürünlerin linkleri mevcuttur. Aynı zamanda ponpon aparatı setimizin de linki mevcuttur. Açıklama kısmından ürünlere direkt olarak ulaşabilirsiniz. Umarım bu videomuzu beğenmişsinizdir ve sizin için faydalı olmuştur. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve zili açmayı unutmayın. Sevgiler.